Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle iki şiş örgü, güzel bir sarı ipimiz var. Bebe yünü ipim. Onunla başlayacağım. Kullanacağım şiş 3 numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet, ben daha önce şöyle birkaç ilmek aldım. Toplamda 17 ilmeğim var şişimde. 2 sıra haroşa ördüm lastik yerine. Şimdi bunun üzerine modelimizi başlayacağız. Bu model için ilmek sayısı tek de olabilir, çift de olabilir, sayısı yok yani arkadaşlar. Siz yapacağınız örgüye göre ilmeklerinizi başlayabilirsiniz. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Birinci sıra kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz örelim arkadaşlar. Birinci sıra ön yüzündeyiz. Dediğim gibi bu modelde istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Birinci sıra ön yüzünde düz olarak yaptık. İlmeklerimizi düz ördük. İkinci sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün sırayı ters olarak örelim. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Bu işlemi ön yüzümüzde 4 sıra düzümüz olana kadar devam edeceğiz. Evet. Kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü sıra ön yüzündeyiz. Yine ön yüzünde bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bu modelin bir püf noktası var arkadaşlar. Şimdi 5. sırada onu göstereceğim size. Ona dikkat etmezseniz örgünüzde şöyle verev gitme olur. Verev olur yani kayma olur.
O püf noktasına göre yaparsak modelde hiçbir şekilde verev durmaz örgümüz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Dördüncü sıra arka yüzünde tüm ilmeklerimizi ters olarak örelim. 4 sırayı bu şekilde tamamlayalım. Yani ön yüzünde 4 sıra düzümüz oldu. 5. sırada farklı bir işlem yapacağız. Bir de bir püf noktamız var. Ona dikkat edelim. 5. sıra ön yüzündeyiz arkadaşlar. Şöyle bir netleyelim. 5. sıra ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir ilmek artırma yapıyorum. Bakın şu şekilde, ama şöyle açıklık olmaması için şu şekilde bir ilmek artırma oldum. Bu model verev gitmesin diye yani örgümüz, bunu yapıyoruz. Burada artıracağız. Sıra sonunda keseceğiz bu ilmeği. Sıradaki ilmeği düz olarak ördüm. Şu bir önce yaptığım, yani şu artırdığım ilmeği şu şekilde alıyorum arkadaşlar sol şişime. Diğerini de çıkarttım. Arka taraftan aldım bakın. Birinci ilmeğimi aldım. Zaten örmüştüm onu. Şu artırma yaptığım ilmeği tekrar ördüm. Bir ilmek, sıradaki ilmeği de düz ördüm. Şimdi bunu böyle zincir haline getirmemiz için tekrar alıyorum. Bakın tekrar aldım ikinci ilmeği. Şu baştaki ilmeği de aldım. Diğer ilmeğimi tekrar örüyorum. Bir kez daha ördüm onu. Sıradaki ilmeğimi de düz ördüm. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bakın bu ilmeği bu şekilde böyle kaydıracağım. Arkadan diğerini aldım. Bunu tekrar örüyorum. Düz olarak ördüm. Sıradakini de düz ördüm. 5. sıradaki yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Ama püf noktasına dikkat etmeniz gerekiyor. Sıranın başında, yani bu 5. sırada geçerli sadece. Bir artırma yaptık. Sıra sonunda onu tekrar keseceğiz. Şu ilmeği aldım. Bu şekilde bunu tekrar örüyorum. Bir düz ördüm. Bakın şöyle zincirlerimiz oluştu. Alıyorum ikinci ilmeğimi.
Bu şekilde tekrar örüyorum ve sıradakini de örüyorum. Tekrar şişimi aldım, diğerini. Bunu örmeden alıyorum. Ördüm. Sıradakini de tekrar düz olarak ördüm. Şu ikinci ilmeğimi aldım. Bunu da arkadan şu şekilde alıyorum ve zincir yapmak için bu ilmeğimi tekrar ördüm. Sıradakini düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar, şöyle elimi takip edin. Bu ilmeğimi aldım. Diğerini bir kez daha örüyorum. Sıradakini de düz olarak örüyorum. Bu şekilde alıyorum bakın. Aldım. Bunu bir kez daha ördüm ve bir ilmek daha düz ördüm. 5. sıramız sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyor. Şu yürüttüğüm ilmeği tekrar ördüm. Sıradakini bir düz ördüm. Bu ilmeğimi aldım. Bunu tekrar arkaya aldım. Onu yürütmek için bir kez daha ördüm. Bir düz ördüm. Düz olarak ördüm. Sıradaki ilmeğimi de düz ördüm. Bakın o ilmeğimizi sıra sonuna kadar zincir haline getirerek yürüttük. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu birinci değil ikinci ilmeğimi tekrar aldım. Şişimi. Bunu örmüştüm zaten. Tutuyorum şişimde. Tekrar örüyorum. Bakın ikinci ilmeğimi öne getirdim ve tekrar ördüm. Sıradaki ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi bu şekilde bakın sona geldiğimiz zaman ne yapıyoruz? Son ilmeğimiz bitti. Son ilmeğimi de düz ördüm. Kenar ilmeğim var. Tekrar aynı şekilde yapıyorum işlemi. Böyle alıyorum. Bu ilmeğimle kenar ilmeğimi ikisini bir örerek bir ilmek eksilttim yani. Bakın püf noktası bu. Burada artırmıştım. Burada tekrar eksilttim o ilmeğimi. Model de şöyle, yani örgümüzde şöyle verev gitmemesi için, yoksa şöyle bir verevlik oluşur. Bunu engellemek için burada bir ilmek artırdım. Sıra sonunda onun ikisini bir alarak tekrar ilmeklerimizi eski haline getirdik. Şimdi modelimizin Arka yüzündeyiz. Arka yüzü yani 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Modelimiz 6 sıradan oluşuyor arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Yine iki model arasında ben 4 sıra düz örgü yapmış oldum. Yani ön yüzünde 4 sıra düzüm var. Siz bu sayıyı istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Daha da artırabilirsiniz. Ama bu mesafe bence gayet ideal. Şöyle göstereyim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıra sonuna geldim. 6 sırada modelimizi tamamlamış olduk. Lastikten sonra 6 sıra yapmış olduk. Bakın arkadaşlar. Bir daha modelimizi kurmak için 4 sıra daha düz örmem gerekiyor. Şurada yaptığımız gibi 4 sıra düz örüp geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle 4 sıra daha düz olarak ördüm. Şurada gördüğünüz gibi 6 sıradan modelimizi kurduk. Ön yüzüne geldikten sonra ön yüzünde 4 sıra olana kadar tekrar düz ördüm. Şimdi ikinci kez şu işlemi yapacağız. Şöyle zincir gibi olan yeri. Bunun için püf noktamızı tekrarlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yani modelin birinci sırasını diyelim. Yok, 4 sıra düz ördük. 5. sırasındayız. Ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir ilmek şöyle artırma yapıyordum. Modelim örgümüz verev gitmesin diye. Bir ilmek artırdım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Şu artırdığım ilmeği alıyorum, öne getiriyorum arkadaşlar. Diğerini tekrar şişime aldım. Şu şekilde. Tekrar aldım. Bu ilmeğimi, ön aldığım ilmeği tekrar örüyorum. Düz olarak. Sıradaki ilmeğimi de düz ördüm. Yine yer değiştireceğim bu şekilde bakın. Arkadan da diğerini alıyorum. Modelimiz böyle devam ediyor. Diğerini aldım. Öne getirdiğim ilmeği tekrar bir kez düz olarak ördüm. Bir düz ördüm. Modelimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Öne aldığım ilmeği tekrar ördüm. Bir düz ördüm. Şu ilmeğimi aldım, öne getirdim. Onu tekrar ördüm. Bakın sıradakini de ördüm.
Böyle kaydırarak devam edeceğiz ilmeğimizi. Sıra sonuna geldiğimizde o artırdığım ilmeği sıra sonunda keseceğim. İlmek sayımız yine aynı olacak. Sadece bunu yapmaktaki amacımız modelimiz, yani örgümüz verev gitmesin. Bazı modellerde böyle verev oluyor arkadaşlar. O da bu kesimlerden kaynaklanıyor. Ne kadar dikkat etseniz de verev giden modeller var. Bunu engellemek için şu 5. sıra bu işlemi yaparken bir tane artırıyoruz. Sıra sonunda onu tekrar kesiyoruz arkadaşlar. Şu ilmeğimi aldım. Bunu tekrar şişime aldım ve ön aldığım ilmeği tekrar ördüm. Sıradakini de ördüm. Hep aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde kaydırıyorum ve bir kez daha örüyorum onu. Sıradakini de örüyorum. Sadece bu sıra, yani 5. sıramız biraz uğraştırıyor. Onun dışında ön yüzünde düz, arka yüzünde ters örülen bir model. Yeni öğrenenlerin bile kolaylıkla yapacağı bir model. Ben biraz yavaş yapıyorum şöyle anlaşılır olsun diye. Evet, sıra sonuna geldik. Bakın kenar ilmeğinden önceki ilmeğimi de ördüm. Tekrar bu iki ilmeğin yerini değiştirdim. Şu şekilde bunu örerken kenar ilmeğimle beraber örüyorum. Ve bir tane ilmek burada eksiltmiş oldum. Burada artırdığım ilmeği burada eksilttim. Bakın modelimizde hiç kayma yok. Ben bir parçalı daha önce örmüştüm. Onu göstereyim size. Evet, modelimiz böyle arkadaşlar. Bunu beraber yaptık. Bunu da ben daha önce yapmıştım. Şöyle. Ben dediğim gibi aradaki mesafeyi şu şekilde bıraktım. Siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Şöyle arka yüzü de yine böyle tertemiz bir görüntüsü olan kenar ilmeklerimiz. Gördüğünüz gibi modelde şöyle yere de bırakayım, göstereyim size. Modelde verev gitme yok. Sadece şu 5. sırada şu zincir yaptığımız yerde şöyle biraz yakınlaştırayım. Evet, burada bir artırma yapıyoruz. Sıra sonunda onu kesersek modelimiz düzgün bir şekilde ilerliyor.
Evet, bugünkü modelimiz de buydu arkadaşlar. Bu modelden atkı yapabilirsiniz, bere yapabilirsiniz, yelek, süveter, hırka. Çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz, bebek battaniyesi yapabilirsiniz biraz daha kalın bir iplerle. Gayet güzel ve her türlü örgüde kullanabileceğiniz kolay bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Beni buraya kadar izlediyseniz bir kalp dahi olsa yorumlara bırakırsanız çok mutlu olurum. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.